20. yüzyıl Türk ve dünya tarihine damgasını vurmuş, hafızalara uzun süre silinmeyecek izler bırakmıştır. Sanayi inkılabı ile artan ham madde ve yeni pazar arayışları devletlerin bloklaşmasına neden olmuş, yapılan gizli anlaşmalar ve izlenen yayılmacı siyaset Birinci Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Bu sırada Trablusgarp ve Balkan Savaşları yenilgisiyle madden ve manen yıpranan Osmanlı ordusunda düzen bozulmuştu. Devlet askeri ve ekonomik yönden oldukça güçsüz ve yorgun durumdaydı. Buna karşılık düşman orduları her türlü modern teknolojiye, güçlü maddi olanaklara ve kendilerine bağlı sömürge devletlerinin getirdikleri sayısız insan gücüne sahiplerdi. Osmanlı Devleti savaşın ilk başlarında tarafsızlığını ilan etmesine rağmen çeşitli entrikalar ve şahsi ihtiraslar uğruna Birinci Dünya Savaşı'na dahil edilmiş, birçok cephede destanlar yazmasına rağmen oldukça ağır bedeller ödemiş, çok önemli kayıplar vermiştir. Bu kayıpların en acısı 90 bin askerimizin donarak şehit olduğu Sarıkamış faciasıdır.
Sarıkamış altın soğanlıyı bizle bile.
Bu facianın dünya tarihinde bir eşi ve bir benzeri yoktur. 90 bin vatan evladı verilen yanlış kararların kurbanı olmuş, eksi 25 derece soğukta düşmana tek kurşun bile sıkamadan yüreği ateşler içinde şehadete ermiştir.
Bir asker günlüğüne şu notları düşmüştü. Bir ara tüfeğim ve yüküm kaydı omuzlarımdan. Tutmak istedim, tutamadım kaydı avuçlarımdan. Haksız bir medet ummuştum kanı donmuş parmaklarımdan. Buzdan bir düşman tutulmuştu sanki ayaklarımdan. Sesimizi duymaz olmuştu artık hiçbir komutan. Dizleri kilitlenip ayakta ölmüştü çavuşum Osman. Yavaş yavaş örtüyordu üstümüzü kardan yorgan.
Sarıkamış.
Kardan yorgan bile söndüremezdi Mehmetlerin içinde yanan ateşi. Onlar kırık bir hayalin kurbanı olmuş, Sarıkamış ve Allahu Ekber dağlarında feci bir şekilde can vermişlerdir. Sarıkamış faciasından sonra Kafkasya cephesi çökmüş, Anadolu kapıları ardına kadar açılmıştır. Artık Rusların önünde hiçbir engel kalmamıştır. Ertesi yıl harekete geçen Ruslar kısa bir sürede Erzurum'a ulaşmış, Batum-Trabzon istikametine doğru yeni bir harekat başlatmıştı. Askeri ve stratejik açıdan çok önemli bir konuma sahip olan Trabzon, Rusların Erzurum'da tutunabilmesi için büyük önem arz ediyordu. Bu yüzden Rus ordusu ilk olarak Trabzon ve civarını işgal edecektir. Karadeniz sahili boyunca hızla ilerleyen Ruslar 6 Mart 1916 tarihinde Rize'ye gelmiş ve destek kuvvetlerini beklemeye başlamışlardı. Rusların Rize'ye gelmeleri üzerine Trabzon Valisi ve Lazistan Havalisi Kumandanı Mirliva Ahmet Avni Paşa Of'a gelir. Sugeldi köyünde halkın ileri gelenlerini toplar ve tarihi bir konuşma yapar. Birlik ve beraberliğin önemine değinen Avni Paşa, Of alimlerinin de katkılarıyla kısa bir sürede halkı örgütler.
Of'ta savaş hazırlıkları bütün hızıyla devam ederken Rus ordusu karada kazandığı başarılar ve donanmanın verdiği güvenle Of'a doğru ilerliyordu. Kendilerinden çok emindiler. Fakat hesaba katmadıkları bir şey vardı. Hiç esaret görmemiş bir millet ve o milletin vatanı için neler yapacağı. İşgalci Rus ordusu bunu hiç düşünmemişti. O gün halk Of ve Çaykara'da 7'sinden 70'ine adeta olmak ya da olmamak mücadelesi veriyordu. Kelali dağlarında herkes kıyasıya bir yarışa girmişti ki bu yarış hayatta kalmanın yarışı değil, vatana daha çok hizmet vermenin yarışıydı. Yarının çocuklarına bağımsız bir vatan bırakmanın yarışıydı. Ve nihayet Şubat sonunda Ruslar İyidere'nin gerisine atıldı. Bu utanç verici yenilgiyi kabullenemeyen Ruslar toparlandıktan sonra Türk kuvvetlerini yoklamaya başladılar. Kendileri için zor olmayan İyidere'yi geçip güneyde Kireçli ve Keler köyleri yönünden bir tehdit hücumuna giriştiler. Of, Rus savaşları adına atılmış önemli bir adımdı bu. Of tarihinde yeni bir sayfanın açılışıydı. Savaş Of kıyılarında tekrar başlıyor. Donanmayı da arkasına alan Rus ordusu 24 Mart 1916'da üstünlüğünü kabul ettirmiş, 25 Mart 1916'da ise Türk kuvvetlerinin genel karargahı Sürmene'ye nakledilmişti. 27 Mart günü Kraliçe Maria zırhlısı Of kıyılarına demirledi ve 30,5'luk top atışları ile ordumuza büyük kayıplar verdirdi.
Tarih 15 Nisan 1916. 21 günlük büyük direniş kırılmış, artık Of işgal edilmişti. Silah, cephane, malzeme ve asker çokluğunu elinde bulunduran Ruslar, bir aya yakın süren Baltacı Deresi savaşlarından devamlı takviye almaları sayesinde üstün çıkmışlardı. Bundan sadece 3 gün sonra ise Trabzon işgal edilmişti. Trabzon'da düşman eline geçer. Fakat Türklerin gözü hala Of'tadır. Of'u almak denizden ve karayoluyla batı ya da doğu kıyılarından mümkün olmadığına göre güneyden Of'a inilmek istenmiştir. Bunun için artık savaş sırası Sultan Murat yaylalarına gelecektir. Türk-Rus ordularının boğuştuğu Kafkasya cephesindeki savaşın büyük bir bölümü Soğanlı ve Madur Dağı bölgesinde gerçekleşmiştir. Bu savaşlar içinde özellikle Sultan Murat yaylalarının Şüheda Tepesi'nde düşmanla korkunç savaşlar olmuş, buradaki savaşlarda bir subay ve 70 erimiz şehit düşmüş, düşman ordusu ise çok ağır kayıplar vermiştir. Sultan Murat Şehitler Tepesi'ndeki bir subay ve 70 erimiz silah arkadaşları ve bölge halkı tarafından savaş meydanını doldurmuş Rus ölüleri arasından seçilerek zirvenin güneye bakan kısmına toplu olarak defnedilmişlerdir. Harman Yaylası'nda bulunan Bayramtepe Şehitliği'nde ise 1991 yılında mezarlar yeniden yaptırılarak bir abide dikilmiş ve 1992 yılından itibaren 60. Alayın Rusların 2. Plaston Tugayı'nı hezimete uğrattığı 29 Haziran gününde şehitler için anma töreni düzenlenmeye başlanmıştır. Askerler çatışma esnasında şehit edildikleri yerlere defnedildikleri için bölgedeki yaylaların tamamı şehitlik halindedir.
Bölge halkı kutsal olarak kabul ettiği bu kahramanlara karşı derin bir saygı duyar. Bu saygısını şehitlere ait mezarları imar ederek, koruyarak, bayraklarla süsleyerek ve gelenekselleşmiş anma günlerinde yurdun dört bir yanından gelip anma törenlerine katılarak gösterir. Of direnişinin şanlı Türk tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Bu savaş, Kurtuluş Savaşı öncesi oluşturulan ilk mahalli kuvvetlerin savaşıdır. İlk Kuvayi Milliye'dir burası.
Trabzon'dan çıktım uzun yazılar, asker vurdu beni yaramsızlar.
Bu savaşta Ruslar 21 gün oyalanmış, bu oyalanma sayesinde Doğu Karadeniz halkı bölgeyi terk ederek muhacir çıkmak suretiyle Ruslara esir düşmekten kurtulmuştur. Her karesi ayrı bir hüzün olan muhacirlik, 1917 yılının sonlarına doğru imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması ile sona ermiştir. Gidenlerin bir kısmı gittikleri yerlere yerleşirken bir kısmı da aynı yolları izleyerek geriye dönmüştür. Döndüklerinde şehirlerin yağmalanıp harabeye çevrildiğini gören insanlar bulabildikleri ile yeni bir düzen kurup ata topraklarına dönmenin sevinci ile yeni bir hayata başlamışlardır.
Ah, makina içerisinde kan çıktı bize.
Tarihte ilk defa Doğu Karadeniz sahillerinde bu kadar ilerleme fırsatı bulan Ruslar, Ermeni ve Rum çeteleri ile birleşerek gerçek yüzünü göstermiş ve burada yaşayan halka akıl almaz işkenceler yapmışlardır. Muhacir çıkamayan Türkleri yol yapımı ve cephane taşımada çalıştırmışlardı. Şehirleri madden ve manen harabeye çevirmiş, birçok günahsız genç kızın ırzına geçmiş, nice masum insanı hunharca katletmiş, silahsız ve savunmasız olan halka her türlü işkenceyi yapmaktan geri kalmamıştır.
Bu mücadelelerde büyük kahramanlıklar gösteren, bu uğurda canlarını feda etmenin yarışını yapan az sayıdaki kahramanların torunları kendilerine bu güzel vatanı bırakan dedelerini saygıyla anacaklardır. Göklerde dalgalanan al bayrak onlar sayesindedir. Gerek Of'ta, gerek Karadeniz'de bu vatan evladı her yerde canını seve seve feda etmiş. Bütün buralarda canını verenler için bizler de Yüce Mevlam'dan ruhları şad olsun diyoruz. Allah'tan onlar için rahmet diliyoruz. Yerleri, mekanları cennet olsun.